Aslında duyar duymaz yaşaranların işi bu diye düşündüm. Ya, tam o sırada hani gazetede de olay çıkmıştı ya. Bunlar haberi kimin yaptırdığını anladılar diye düşündüm. Yani şüphelendim. Hatta komutana da söyledim. Ama yani anlaşıldı ki trafik kazası olduğu kesinmiş. Millet üzüntüsünden gitti diyor. Hayır yani her kafadan bir ses çıkıyor böyle. Ben de onları duymamak için zaten atladım geldim.
İyi yapmışsın.
Kerim, amma kalabalık burası böyle.
Burası böyle.
Kim bilir neler yaşayacağız burada ha.
Evi tuttum abla. Biraz işi var ama ben orayı kısa zamanda adam ederim. Sen ne kadar kalacaksın?
Ben öylesine evi apar topar kapattım geldim. Senin burada bir durumuna bakarız. İşlerini yoluna koyduktan sonra ben gider işte boşaltır taşınırım. Gördün mü o ahlaksızları ha? Hiç konuştun mu? Hı? İyi. Sakın görüşme. Sakın. Bulaşmasınlar burada da sana. Fatmagül ne yapıyor?
Hiç.
Ne istemiştiniz efendim?
Ben bir eş bulmak için geldim.
O zaman doğru yere geldiniz. Sadece şu formu doldurun ve altına da imza atın.
Aa, ama kendim için değil.
Eyvahlar olsun.
Eş istiyor ama kendim için
Emin misin peki? Nereden biliyorsun?
Aslında eş bulmak istediğim kişi
Ne oldu?
Tamam tamam Hatice.
kralımız.
Sağ ol anam hadi. Bir şey olursa ara tekrar hadi.
Krala mı? Kraliyet asistanı.
Yandın kızım şimdi yandın. Mustafa'ya mı yanarsın kendine mi yanarsın bilinmez artık.
Mukaddes ne olmuş?
Mustafa İstanbul'a doğru yola çıkmış. O olmuş işte.
Ne biliyorsun?
Hatice'nin kocası konuşmuş Mustafa'nın babasıyla. Kendi ağzından hem de. Bak görüyor musun, peşimizden takip etti bizi. Arayacak, bulacak, mahvedecek bizi. Sen kendine üzüleceğine Mustafa'ya üzül. Sen toprağa o cezaevine, ben sana söyleyeyim.
Mukaddes nasıl konuşuyorsun öyle? Sus, söyleme öyle, söyleme.
Yandık biz, ben sana söyleyeyim. Kerim'in yanından asla ayrılmamamız lazım. Anlıyor musun? O çocuk kaçıp giderse Mustafa'nın karşısında dımdızlak biz kalırız.
Hiçbir şey olmaz. Koskoca İstanbul'da nereden bulacak ki bizi?
Dua et bulmasın. Allah'ım yarabbim akıl fikir versin bu Mustafa'ya. Bulmasın bizim izimizi. Ne oldu kız? Geldiler mi?
Gitme yanlarına.
Yapma Fatmagül böyle. Hele o kadına hiç yabanilik yapma. Ya iyi davran ki ortada kalmayalım.
Niye ortada kalacakmışız? Kendi başımızın çaresine bakarız. Onlara ihtiyacımız yok bizim.
Sus, duyacaklar. Gözün oynamasın. Bak çocuğu da uyandırdı.
Uyu oğlum uyu. Bir şey yok. Konuşuyoruz biz. Uyu sen.
Başka odaya gerek yok canım, nasılsa. Yatak varmış, orada yatarız işte.
Ah, hoş geldin Ebenine.
Hoş bulduk. Merhaba. Fatmagül.
Karnınız aç mı? Kerim ablana bir şeyler yedirdin mi?
Ben bir şeyler yedim uçakta. Sağ ol.
İyi geceler.
Hadi dinlenin o zaman. Yarın çok iş var, taşınıyoruz ya. İyi geceler. Kadın bize sahip çıkacak işte.
Fatmagül'ün ayağına ne oldu?
Burktu.
Ben bir bakıvereyim.
Yok yok. Sabah doktora götürdük baktırdık. Bir şey yok.
Ha, sen karışma diyorsun yani.
İstemez diye söyledim. Hem çok hırçın zaten.
Öyle mi? Niye acaba?
Gazetedeki haberi Galip Usta mı çıkartmıştı?
Çıkardı da ne oldu ki sanki? Hemen toplattılar. Tekzip üstüne tekzip.
Neredeyse büyük gazetelerde çıkacakmış haber.
Keşke bir çıksaydı da ortalık bir karışıverseydi.
Ama yalan haber durdurdular.
Hala yalan haber diyorsun. Yani hala koruyorsun şu adamı.
Benim kimseyi falan koruduğum yok ya. Başladın yine.
Yani hiç umut etme diyorsun. Ha? Tek başına bu pisliğin içindeyim diyorsun. Öyle mi? Yapma ne olur. İnanmak istemiyorum buna. Ben yapmadım. O yalancıların işi de bana. Ne olur benim bunu duymaya ihtiyacım var. Ben yapmadım de. Senin yapabileceğine inanmıyorum. Mutlaka başka bir şey var bu işin içinde. Oğlum, bak sen susuyorsun. Fatmagül susuyor. Ya nasıl kandırdılar sizi? Bak, eğer senin bir suçun yoksa ve bir şeylerden korkuyorsan ben de tek başıma mücadele edebilirim. Hepsinin hakkından gelirim.
Ben hiçbir şeyden korkmuyorum.
Öyleyse ne?
O kız.
O kız ne?
O kıza çok büyük kötülük ettim ben.
Kabul ediyorsun demek.
Hiç affetmeyeceğim kendimi, hiç.
Affetme de zaten. Fatmagül de seni hiç affetmeyecek. Ben de seni hiç affetmeyeceğim. Sen hayatın boyunca bu vicdan azabıyla yaşayacaksın.
Abla ben gideceğim buralardan. Sen eve dön. Ben de onları bir yere yerleştirip basar giderim.
Eve mi döneyim? Hangi eve? Ev mi bıraktın arkamda gidecek? Herkesin ebeninesiydim, baş düşmanları oldum şimdi. Herkes kızının torununun elini tutup çekiyorlar ben geçerken. Yaralarını bile emanet etmiyorlar artık bana.
Üstüme yürüdüler biliyor musun? Defol git buradan dediler. Senin yerine beni linç edeceklerdi. Ha? Millet beni başında tac ederken taşa tutmaya çalıştılar. Haberin var mı? Ben gidecekmişim. Ben eve dönecekmişim, sen de gidecekmişsin buradan. Ardında gidilecek ev mi bıraktın sen? Hiçbir yere gitmeyeceğim, anladın mı? Ha? Sen de bir yere gitmeyeceksin. Duyuyor musun beni? Hiçbir yere. O kıza borçlusun. Bana borçlusun. O kızın hayatından sen sorumlusun.
Mukaddes. Yapma gözünü seveyim. Çok ayıp, çok.
Fatmagül'e sahip çıktığını gözümle göreceğim. Hiçbir yere gitmek yok. Duydun mu beni? Duyuyor musun beni? Söz ver. Kaçıp gitmeyeceksin. Sorumluluklarını yerine getireceksin. Ben de buradayım. Gözümle göreceğim.
Mukaddes.
Ben de bundan sonra bunun için yaşayacağım.
Murat. Halanın yanından ayrılma değil mi?
Şunu versene abi.
Bunu mu?
Şu üsttekini.
Bizim evimiz buradan kat kat daha güzeldi. Artık bundan sonra buna ev diyeceğiz. Ne yapacağız?
Fatmagül benimle niye konuşmuyor?
Onun tafrası sana değil biliyorsun. Burası adam olur. Ben sana söyleyeyim. Ha?
Olur, olur.
Bir boya bir temizlik.
Aslında bahçeye de el atmak lazım.
Bizi bırakmayacaksın değil mi? Kal ebeninle kal. Bizi ortalarda bırakma sakın. Dokunma!
Ona dokunma. Kız ne oluyor? Çeyiz sandığı.
Fatmagül dur, bırak sen kaldıramazsın. Mukaddes. Dur dur. Bir yerine düşüreceksin.
Düşürmem bir tarafıma.
Bir tarafın acıyacak. Heh, Mukaddes.
Bırak elini.
Heh. Bırak bırak.
Bırak kız.
Dur. Yavaş. Yavaş.
Fatmagül bırak.
Heh. Hoppa.
İçini boşaltalım dedim değil mi? Bak neye niyet neye kısmet görüyor musun? Bu çeyiz bu eveymiş işte.
Yağmur yağmadan şu kamyoneti boşaltalım.
Nereye gidiyorsun? Ha?
Boyalıp geleceğim.
Ben de geleyim.
Yok yok, gelmene gerek yok.
Kaçmaz kaçmaz merak etme. Kaçamaz. Herkes hayatına razı olacak tabii.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne o, çeyiz sandığı mı?
Hı hı.
Kimin?
Bir kız için.
Ama kim?
Evleneceğim bir kız için yapıyorum. Sen ne getirdin yine?
Annemin senesi de helva yaptım. Komşulara dağıtıyorum.
Allah kabul etsin. Eline sağlık.
Halide teyze yok galiba. Ben bunu mutfak camına bırakacağım.
Yok yok yok, burada kalsın.
İyi kalsın.
Bu sandığı sevdiğim bir kız için yapıyorum.
İyi, ne yapayım?
Onu deli gibi sevdiğimi daha söyleyemediğim kız için.
Ne yapıyorsun?
Senin için. Seni istemeye geldiğimiz gün getirecektim yanımda.
Mustafa?
Benimle evlenir misin?
Mustafa.
Benim karım olacak mısın?
Hala,
Hala.
dere kenarına gidelim mi?
Gidelim tamam.
Fatmagül, çok basma ayağının üstüne. Ne dedi doktor?
Ağırlık vermiyorum.
Ha. Tamam, o zaman yavaş yavaş gidin. Çok da uzaklaşmayın, kaybolmayın, değil mi?
Şuraya gideceğiz zaten.
Tamam.
Kurbağa var mıdır sence buralarda?
Bilmiyorum.
Bak burada köprü var.
Çok yaklaşma Murat, bilmiyoruz buraları.
Fatmagül.
Murat hadi. Murat.
Fatmagül. Niye konuşmuyorsun benimle?
Git başımdan. Sen de bana yalan söyledin.
Hayır.
Beni bulduğunda orada olduğumu kim söyledi?
Kızım ben ot topluyordum.
Yalan söylüyorsun. O söyledi değil mi?
Hayır, yemin ederim.
Abla bir halt ettim, git temizle dedi.
Olur mu öyle şey? Ben her sabah koy koy dolaşıp ot toplarım. O gün de tesadüfen.
Yalan söylüyorsun. Hepiniz yalancısınız. Allah hepinizin cezasını versin.
Bak Fatmagül, ben başından beri hep senin yanındayım.
Ne oluyor? Tamam çekil.
Bak, ben sonradan öğrendim neyin ne olduğunu. En büyük şoku ben yaşadım.
En büyük şoku ben yaşadım. Ben. Hala yaşıyorum. Ömrümün sonuna kadar da yaşayacağım. Hastanede, karakolda hepiniz kendi derdinize düştünüz. Sen de onu savundun.
Ben onu savunmadım, ben yapmadım dedi bana.
Allah onu kahretsin. Allah hepsini kahretsin.
Fatmagül.
Gitme kızın üstüne.
Duydum. Yaşaranların itleri de vardı değil mi Fatmagül? Ha?
Meryem Hanım, oğlunun pisliğini başkasının üstüne bulaştırma.
Ben duydum. Konuşturmuyorsun kızı. Susturuyorsun. Allah hepsinin cezasını versin dedi.
Hepsi derken Mustafa'yı kastetti o. Mustafa intikam peşinde. Hapislerde sürüneceğini bile bile yola düştü, onu söylüyor. İşte Kerim'e bu yüzden boyun eğdi ya.
Neredeler?
Dere kenarına gittiler ama bilmiyorum neredeler.
Dur ben bakayım.
Sen dur. Ben bakarım. Geliyorlar zaten. Geliyorlar. Mukaddes neredesiniz ya?
Hiç dereye baktık.
Alo. Alo.
Sen Kerim misin?
Evet.
Fatmagül bak boyalar da geldi.
Kimsiniz?
Benden aldıklarının hesabını vereceksin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.